Kanalkocaeli.com'dan herkese merhaba sevgili izleyenler. Gölcük Belediye Başkanı Mehmet 55, Kocaeli'de faaliyet gösteren basın mensuplarını iftarda ağırladı. 55 seçimlerle ilgili değerlendirmesinde 2014'te de AK Parti iktidarı Gölcük'te devam edecek, tehlike görmüyorum şeklinde konuştu. 55 ayrıca Gölcük'e artık yeni sanayi kuruluşu istemediklerini ve mevcut sanayi kuruluşlarının da Hisarönü'ne taşınacağını açıkladı.
2014'te de Gölcük'te AK Parti iktidarı devam edecektir. Bunda bir tereddüt görmüyorum. Hiçbir tehlike de görmüyorum. Ben sadece ve sadece demin size ifade ettiğim sistemi, daha doğrusu seçim beyannamesinde halka vermiş olduğum sözleri yerine getirmenin samimi gayreti içerisindeyim. Bundan sonrası tamamen teşkilatımızın, genel merkezimizin takdiridir. Halkımızın bu anlamda onayıdır. Ben çok ciddi söylüyorum, ajandamda şu an itibariyle seçim yok. Biz işimizi yapıyoruz. Daha hiçbir zaman için Gölcük'te AK Parti bayrağını yere düşürmeyiz. Hep beraber çalışırız. Tabii ben muhalefete saygı duyuyorum. Onlar da mutlaka iktidar olmanın samimi çabası içerisinde olacaklar ki güzel olan da bu. Onları da bu anlamda kutluyorum, tebrik ediyorum. Yolları açık olsun diyorum. Ama biz kendimize güveniyoruz, teşkilatımıza güveniyoruz. Halkımıza bugüne kadar yapmış olduğumuz hizmetlere güveniyoruz. Böyle bir değeri, kaybolan, yok olan, yerin altında bir hazineyi tekrar gün yüzüne çıkartmanın mutluluğu içerisindeyiz. Tabii bize bu noktaya gelene kadar emek veren, katkı koyan herkese de teşekkür ediyorum. Seçimler arefesinde halka birebir elden dağıttığımız seçim beyannamemiz. Ve bizim bu beyannamemiz bizim karnemiz sonuçta. Yani dönemimizin bitiminde tekrar halkımızın karşısına çıktığımızda bu karneye göre puan verecek halkımız. İşte biz bu seçim beyannamesinde vaat ettiklerimizden eksik kalan, bugüne kadar yapılamayan veya başlayıp da bitirilemeyen projelere yoğunlaştık. Eğitim ve turizmde ve tarihte ve kültürde de Gölcük'te marka olmak istiyoruz. Türkiye olarak, Türkiye içerisinde bir marka değeri olsun istiyoruz. Bunu çok somut ve elle tutulur, gözle görülür bir takım tespitlerle yapılması gerekiyor. Eğer ihmal edildi diyenler varsa. Ben tersini savunuyorum.
Değirmendere'ye biz bu geçen 5 yıllık süreç içerisinde çok gereken önemi verdik. Hak ettiği önemi verdik daha doğrusu. Gerçekten Değirmendere Körfez'in incisi. Mutlaka deprem öncesi var olan bir takım değerleri depremle kaybetmişti. Ama deprem sonrası hızla yeniden yapılanma süreci içerisinde Değirmendere'nin sahip olduğu bir takım değerleri Körfez'imizin karşısındaki diğer ilçeler de kazanmaya başlamıştı. Sahil düzenlemeleriyle, SK Parkı'yla. İşte biz bu azalan itibarı biraz daha yeniden kazanma ve arttırma anlayışı içerisinde Değirmendere'de çok ciddi etkinlikler yaptık. Gerçekten Gölcük bana göre bir mucizeyi gerçekleştirdi. Biz asrın felaketini yaşadık. Ve merkez üssü de Gölcük'tü. Bu ne demekti? Altyapısıyla, üst yapısıyla, sosyal, kültürel, sportif, sanatsal, eğitim ve sağlık tesisleriyle kullanılamaz. Yerle bir olmuş bir Gölcük'ten bahsediyoruz. Ve üzerinden 14 yıl geçmiş. Çok uzun bir süre değil ki bu 14 yıl öncesinden, yani 10 yıl öncesinden, 5 yıl öncesinden, 4 yıl öncesinden birçok değerleri kazandık. Şimdi Gölcük'te sanayi dediğin zaman bir eskiden var olan askeri tersanemiz var. Bir de Ford. Onun haricinde başka bir sanayi yok. Olmasını da istemiyoruz, zaten gelemez de, müsaade de etmeyiz. Hisarey'inde yeni bir sanayi bölgesi planlandı, planı işlendi ve onaylandı. Artık bundan sonra Gölcük'teki mevcut sanayi sitesi esnaflarımız, Gölcük Esnaf ve Sanatkarlar Odamızın bizim de vereceğimiz destekle yapacağı çalışmalar sonucunda inşallah önümüzdeki yıllarda sanayimiz Hisarey'indeki yeni sanayi bölgesine transfer edilecek.
Kanalkocaeli.com yepyeni gelişmelerle karşınızda olacak. Bizden ayrılmayın.